Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir BÜRÜKSEL lahanası salatası yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: bir paket BÜRÜKSEL lahanası, yarım ayva, bir kase arpacık soğan, bir kase süzme yoğurt, yarım kahve fincanı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir avuç, bir patates, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kuru nanem var. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Ben BÜRÜKSEL lahanalarını bir gün önceden hazırlamıştım aslında. İstenmeyen bir sebepten dolayı bugüne kaldı. Tekrardan dış kabuklarını soyacağım birer kere böyle. Patatesimi soymuştum. Şöyle onu da BÜRÜKSEL lahanalarına yakın boyutlarda doğrayacağız. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Soğanlarımızı da tekrar soyacağım. Üst kabuklarını. Çok güzel, çok lezzetli bir salata. Biz seviyoruz. Sizin de seveceğinize inandığım için sizlerle paylaşmak istedim. Onu da şöyle doğrayacağım. Şu büyüklük idealdir. Ayvamı da soyacağım. Ayva da çok yakışıyor. Orta kısmını çıkartıyoruz. Kabuklarını da soyacağız. Ayvalarımızı da böyle doğrayacağız. Biraz limonlu suda beklettim. Şu soğanları ortadan ikiye bölüyorum. Baştan bölmedim. Su arasına girip açmasın soğanları diye. Şu şekilde yapacağız. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Hepsini değil, bir kısmını. BÜRÜKSEL lahanalarını ilave ediyoruz. Şöyle biraz çevirteceğiz.
Yumuşamaları için kapağını kapatıyoruz. Üç tanesi büyük geldi gözüme. Onları böldüm. Kuru soğanları ilave ediyoruz. Havuçlarımızı. Tuzumuzun bir kısmını, bir kısmını da yoğurt için ayırıyorum. Yumuşasınlar diye tuzunu ilave ettik baştan. Patateslerimizi ilave ediyoruz. Ayvalarımızı karıştırmaya devam edeceğiz. Su koymadan yaptığımız için şöyle ara ara fazla sebzelerimizi dağıttırmadan karıştırıyoruz. Kendi suyuyla pişmesi için. Böyle çok lezzetli oluyor. Kontrol ediyoruz. Evet, sebzelerimiz yumuşamış. Bu kadar yeterli. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Biraz soğusun. Ayırdığımız zeytinyağını ilave ediyoruz. Kırmızı toz biberini ilave ediyoruz. Nanemizi ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tuzunu ve yoğurdunu güzelce karıştırıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel pişti, yumuşacık. İsterseniz suyla da haşlayabilirsiniz. Ben böyle çok hafif yağla döndürmeyi tercih ettim. Şöyle üzerine de sarımsaklı yoğurt. Harika.
Çok hafif, çok sağlıklı, güzel bir salata. Zeytinyağlı, biberli sosumuzu döküyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.